Aniden parlak bir fikir geldi aklınıza ve bu fikre partner aradınız. Yani işbirliğine gideceğiniz şahısları aradınız. Çevrenizi gözden geçirdiniz ve hiç de uygun olmayan bir ortamda bir şahısla olan sohbetinizin arasında fikirlerinizden bahsettiniz. O kişi de bu işbirliğine çok yatkın olduğunu söyledi ve buna ilişkin her şeye de evet, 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 evet dedi. Ve siz bu evetleri duymaktı zaten zihninizdeki isteğiniz. Birileri de size bu evetleri söylediği için gönlünüz rahat, bu işbirliğine evet dediniz. İlerleyen süreçlerde gördünüz ki yeterli bir fizibilite yapmadığınızda başınıza çok farklı konu başlıklarının geldiğini ve bundan alınacak derslere doğru hatta olayların gittiğini de gözlemleyebilirsiniz.